Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gerçi oynamayacağız. Kutu açılımı var. Arkadaşlar. Ee, yan hesabın içerisindeyim bu arada. Hesap da bu. Ve bu hesabı e, arkadaşlar şurada bayağı bir mesela yeni bir Brawl Pass geldi biliyorsunuz. Bu arada hesapta da alacağım Brawl Pass'i. Bu kostüm falan gayet iyi arkadaşlar. Önceki sezonda bakın. Full aga, full full. Ya full kutu. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar burada hepsini açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve şurada var, bunları da belki bu, bunları da açacağız. Aa, bu nasıl bir kutu açılımı? Hayatımda böyle bir kutu açılımı görmedim. Arkadaşlar çıkacak yani çok şey var. Elmas sayımız. Çok şey var aga. Ve ba bir başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben çok artık Brawl Stars oynamıyorum. Bırakmadım ama e, Clash Royale videoları gelebilir. Yine Brawl Stars videoları belki gelir ama artık çok oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar direkt açalım. Yani hesabımda dün bu arada Supercell I D'ye bağladım. Bir arkadaşım öğretti. Ben onu bağlamayı biliyordum da bu farklı bir olay oldu da. Arkadaşlar direkt açmaya başlıyoruz. Kayıtta değil mi? Evet. Başlıyoruz. Başla. Bu arada şurada şunun yıldız falan zaten yani hani yıldız gücü aksesuarı var ya, onu söylüyorum. Ve arkadaşlar başladık. Oh lan! Hem çıktı. İlk, ilk büyük kutudan hem çıktı arkadaşlar. Yani fena olmadı. İyidir. İlk büyük kutudan Pam'i çıkarmış olduk arkadaşlar. Güzel. Şu elması yanlışlıkla almıştım ben. Başka önceki zaman. Evet. Biliyorsunuz ya otuz beşin altında şey, eğer altın verirse karakter demektir arkadaşlar. Yavaş açacağım artık şu büyük kutuyu. Hadi abi. elli dört. Tamam. Mega kutu açıyoruz. Bastım bu arada burnumla dokundum, altı yazdı. Her şeyi dur. Karakter çıkıyor da bununla üç, iki, bir. Ve yıldız gücü. Bir abi yıldız gücü. Şunu.
Hemen Raf'ın şu yıldız gücü geldi. İyidir. Bu arada hani ben çıktı diye bir daha çıkmaz diye karakter düşünmeyin arkadaşlar. Ben yine de açacağım hepsini gibi duruyor. Şuradaki ilk başta paketi alacağım. Uy çok güzel. <gasps> Abi şu çıktı. Abi sekiz bit. Ama hareketsiz mi? Aga be. Ama çıktı güzel. Bir dakika. Arkadaşlar hangisi çıktı? O çıktı arkadaşlar. Şu, şu çıktı çok güzel. Ve, ve bu çıktı bence gayet güzel hepsi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sesini biraz kıstım. Böyle daha iyi. Evet güzel. Elmasımız da kırk bir. Yani biraz hızlı açıyorum. Çünkü çok fazla var. Arkadaşlar gayet güzel. Bu da geldi. Ya işte yavaş yavaş hepsi gelecek ve bir dakika galiba tamam, bu yıldız gücü de geldi ya. Edgar'ın da var mı? Evet, Edgar'ın da var. O kadar galiba. Tamam. Az kalıyor ya. İki, iki tane aksesuar falan kaldı. İki aksesuar, yıldız gücü falan. Güzel açıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm olacak arkadaşlar. Çıkmadı. Ve elmaslarımız da artıyor. altmış bir elmas. Gayet güzel. Büyü açtım. Güç puanlarını daha vermeyeceğim birine. otuz birinci açtım. beş yazdı. Hadi bekliyoruz artık. Beklemekteyim artık. Karakter geldi. Ben bak son beş kutu içerisinden gelecek. beş bir şu iki. Ama otuz dokuz yazdı, nasıl gelmedi? beş iki oldu. Bir elmas var.
Şu üç. Şu dört. Bundan bence gelecek. Gelmedi mi? Şaşırdım. Şaşkınlık. Yine beş yazdı. Megalar açacağım lan, var mı? Yine beş yazdı. Var mı oğlum? Vereceksin abi. Ver. Ya abi verecek ki bak gör. Ve bence karakter verecek. Çünkü şey, Allah, yanlışlıkla açtım. Bence bak Megalardan çünkü vermedi ya. Karakter verecek. Aga net karakter verecek bu arada. Tamam bundan yani. Vallahi şaşırttın bizi. Ama önemli mi? Şu anlık değil. Karakter vereceğini düşünüyorum. Vermezse şanssızlık olur, evet. Onu söylüyorum ama verirse hani bir şey yok. Bir karakter daha istiyoruz ya. Bir bir. Verir oğlum. İlla verecek. Vermeme şansın yok Supercell. yüz on üç al. Arkada kalmadı değil mi? Yok. Bayağı ilerledik. Verecek. Ve bence aksesuar falan değil. Çıkmadı çünkü uzun süre abi. Karakter verecek bak gör. Bayağı açtık yeter. Allah Allah. Vermezsen üzülürüm. Supercell. Senin o hakkın nereden geliyor? Kaç büyük kutu kaldı? Bir. Bir tane kalmış. Bari şunları açalım da. Abi. Evet. Gayet güzel. Ehe. Verdi. Sonunda. İki tane geldi. Bir. Bir bir. Bir pem. Bir de iki yıldız gücü. Bir yıldız gücü düştü. Bir de emojiler falan. Bence iyi ya şu anda. Kötü değiliz hani. Çok iyi değil. Ama bence kötü de değiliz ya. Savaştan vermişti az önce. Ya, şimdi burada büyük kutularımız var. on yedi tane. Hadi ona on beş tane diyelim. Ben on beş tane kaldığında son. Şunu da açayım. Şimdi arkadaşlar on beş büyük kutudan bence bir karakter net çıkacak. Görün abi. Ne dedim mi? Genelde oluyor abi. Oluyor. Ve Yani hızlı da açacağım. Arkadaşlar takıldı oyun. Üf be üf be. Vereceksin. Abi bak vereceğiz zaten. Uy Piper.
I'm sugar and
otuz bir altın. Nice. Bak ben söyledim verir diye abi. Net çünkü. Ben diyorum. on birden de vermeyebilir. Ya da verebilir. Bence vermeyecek. Yıldız gücü eksik çünkü onu verir. Verirse yani. Ama iyi şu an. Ben şu an gayet iyiyiz ha. Yani iyi şeyler geldi. Ama altın. Altın hadi altın. E altın hep aynı oranlardan çıkıyor arkadaşlar. Çünkü iyi. Gayet güzel. Ya iyi şeyler geliyor. Ve son iki büyük kutumuz. Bunlardan da vermez. Çok da beklemiyorum. Son büyük kutu da bitti. Güzel. Bence harikaydı abi. Piper da verdi.
You're welcome. I'm sugar and spice.
Gayet güzel. Şimdi nerede? Kime vereceğiz ki abi? Tam max şeyimiz var. Colette olabilir. Colette verelim. Ya da bir dakika. Bir kez daha düşünelim. Ya. Colette verdim, tamam mı? Colette verdim. Colette'i yükselteceğim. Bayağı bir yükselteceğim. Yani ne kadar yükseliyorsa yükselsin. sekiz oldu. Ma maxlayacağım o Colette'i. Rico da çok iyi bir kart. İyi bir karakter. yedi oldu bu da. Evet, bu da yedi olursa yaparım diyecektim ama da. Tamam, bence güzel ya abi. Çok iyi şeyler geldi bence bana. Yani değdi bence. Arkadaşlar bir de başka bir hesabımda da var kutular. Oradaki kutu açımda başka bir videoda gelecek. Ama özel mücadele gelmiş. Şimdi gördüm. Bir dakika arkadaşlar. Biraz oynayalım. Şeylerin bende yıldız yok ki. Heh, bana göre. Şöyle arkadaşlar.
Çek, çek hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar. Oynuyoruz. Bence kaç karakter yani? B, Piper, Pam, abi üç mü? dört olsun ya. dört galiba, dört. Kıstım bu arada oyunu sizden. Bak B, Piper, Pam. Bir tane daha olsa iyi olur. Var mı acaba? Hatırlamıyorum. Bakacağım. Galiba vardı. Vardı vardı. Ha, öldün. Uy iki iki. Ya arkadaşlar. <clears throat> Siz nasılsınız yani? Yoruma yazın. Nasıl şey? Ya bayağıdır video gelmiyor. Evet. Arkadaşlar yaz geliyor ya. O yüzden ama ya o videoyu da bir iki hafta sonra atarım. Diğer hesabımda kutu açılışı olacak ya. Bir, bir ya da iki hafta sonra atacağım. En fazla iki hafta olur. Bekletmeyeceğim çok. Arkadaşlar ya. Biz burada ne yapacağız? Bu, bu, bu video da en fazla yirmi dakika olacak. Konuşamadım. Ya bu nasıl bir emz ya? Ya bu nasıl bir karakter ya? Bir hile gibi ya. Heh, dur be. Şimdi bakayım. Bir dakika abi. En az kupa. Dört, abi üç tane gelmiş. Mortis önceden vardı. Tamam ya, iyi ya. Bence iyi. İyi iyi. İyi diyelim. İyi olsa iyidir. üç karakter de. Yani sonuçta abi üç karakter üç karakterdir. Ha. Bunda çok yapacak bir durum yok. Ya daha şunlar var. Lan doğru, unuttuk arkadaşlar. Hemen şunları da açalım. Unuttuk onu. Kusura bakmayın. Bunu açacağım ya. Kupayımı çok şey yapmıyorum. Geliyorum. Önceki ödülleri almayı unuttun diyor. Brock değil oğlum, dur. Shelly'e verin. Shelly maxlanıyor. Ve Shelly max olmasına çok az kaldı. Önceki ödül. İlla önceki ödülü aldıracaksın zaten ya. Ve arkadaşlar Stu is coming bro. Evet arkadaşlar, Stu'yu da aldık.
Gayet iyidir. Suyu da almamız iyi oldu arkadaşlar. Ve dört karakterle bu bölümü tamamladık arkadaşlar. Ya bence abi çok iyi bir bölümdü. Bir oyuna daha gireceğim. Gerçekten bu videoya bir en az otuz like bekliyorum. Net abi bak bu kadar bir biriktirdim arkadaşlar. Ya cidden bunu uzun ya sürede biriktirdim. Emek var. otuz like ya. otuz otuz. Çok değil ya, otuz like. Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen otuz like. Çok uğraştım. Neyse ya, bence ya atarsınız. otuz like. Ne var ki ya? otuz like de olur. Çok bir şey yok. Atar bir de he, böyle bir video için bence az bile. Öldürdük ve öldü. Konuşurken eksiyorum. Evet arkadaşlar lütfen like videoya. Bakın bunun için yani bayağı uğraştık arkadaşlar. Ee, hepsini biriktirmek için, sizlere şey yapmak için, daha iyi içerikler sunmak için. Lütfen like arkadaşlar. Biri izliyor ve dost olmak istedi bizimle. Arkadaşlar acaba bizi kim izliyor? Çıktı izlemeden bu arada. Ah. Kaçtık bu arada. Bu kim ya? Colt sen kimsin ya? Bu kim ya? Bu kim? Bu kim? Hüp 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 zınk. Ve öldün Colt'cuk. Ya Colt, easy'sin. Ağlayalım bir. Senin için ağlayalım. Ben hiç ortaya girmeyeceğim ya da. Şurada falan birileri var mıdır? Arkadaşlar bu arada hani yaz gelmiyorsunuz. İyi, iyi, iyi yazlar herkese. Ya da hani tatile falan eğer gidecekler olursa onlara da iyi tatiller. Öldürdük öldürdük öldürdük. Hayır hayır. Ya ne beleşçisi ya. Neyse. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ve diğer hesapta şeylerimizi ben size şu anlık e, göstermeyeceğim arkadaşlar. Ha şey geldi, kutu. Büyük kutu.
Açtık arkadaşlar. Bir dakika, yükseltme yapabiliriz. Bu da on oldu. Bakın arkadaşlar şu an şu şu on oldu. iki yıldız gücü de geldi. Bu on oldu. Bir yıldız gücü geldi. Ondan sonra şunu şu yıldız gücü hala gelmedi. Niyeyse lanet çıkmıyor. Arkadaşlar şunun iyi oldu. Ya bu hesabı da geliştiriyorum. Ee, arkadaşlar kupa yolunda yine şöyle ödüller biriktireceğim. Arkadaşlar şunu biriktireceğim. Şunu, şunu ve şunu belki biriktiririm. Ama artık oyun çok oynamadığımdan dolayı belki olmayabilir. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada bu hesapta da I D bu, isterseniz istek atabilirsiniz. elli tane de istek var. <laughs> İyi oynadığımız istek atıyorlar bu arada. <laughs> Siz de istek atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Şöyle bir de emoji atalım ve videoyu sonlandıralım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.